Arabayı sövedin aşağı. Ha? Arabayı sövedin aşağı. Aşağı mı iniyor? Ha aşağı in. Niye? Şş, i̇nin in. Niye abi? Durdursana sen şu arabayı. Niye abi? Sen martı yapıyorsun değil mi? Evet abi. Tamam dur bakayım şurada o zaman. Abi özür dilerim. Dur bakayım şurada. Abi, abi. özür dilerim. Oğlum ana önüne gidecektir. Abi, dur nereye tamam. kaçıyorsun? Yani, dur dur. Abi özür dilerim dur, ya. dur lan arabayı. Abi. Dur, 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 abi. Dursana bak. Dur, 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 abi. Vurmak istemiyorum dur bak dur. Lütfen. Dur oğlum takip ediyorlar. Dur diyorum bak. Lütfen. dur lan. Çok borcum var. Çok borcum var. Dur lan. Çok borcum var. Oğlum dur bak. Dursana lan şurada. Paramı vereyim. Dur lan paramı vereyim. Dursana lan. Para bir şey vereyim. Dur oğlum her şurada. Şey mi mi dur sana sana? şurada. Her şeyimi veririm abi. Dur lan şurada. Her şeyimi veririm abi. Dursana, Dursana abi. lan şurada. Abi Allah belanı versin her şeyimi veririm sana abi. Dur lan şurada. Dursana oğlum abi şurada. Abi ne olur abi? Oğlum dur diyor Ne olur abi. Abi nerede? Yürüme sokağa gir önünü kesin. Abi lütfen. Gün abi sokağa gir önünü kesin. durun lan Abi lütfen abi. Kes önünü kes. Abi ne olur? Kes önünü. Yalvarırım sana abi. Abi yalvarırım sana abi. Kardeşim duruyor abi, musun? 30 tane Allah araba götüne sokuyor kişi. mu? Abi Allah rızası. Duruyor rızal rızal musun? Durmuyor musun? Abi Allah rızası. Gel şuradan ki. sola. Tamam abi. Yürü. Dur şu tamam sağda. Bu oğlum size bu mahallede bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraylı takside dövüyorlar biliyorsun değil mi? Bilgim yok abi. Ha, videosu bilgim... bile düştü. Zil bir zil bir. Tüm arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor musun? Ne olacak abi? Bekle bakalım. Abi.